Sevgili köpek severler, bu bölümümüzde bir kuzeliyle beraberiz. Ee, bir samoyed, e, çok iradeli, çok dayanıklı, e, bir o kadar da inatçı diyebileceğimiz türden bir köpeğimiz. Evet, gördüğünüz gibi bize de biraz inat ediyor. Böyle bir köpeğe sahipseniz onu yormadan, doğru bir şekilde yormadan ondan bir itaat beklemeniz son derece yanlış. Bildiğiniz gibi çok uzun yıllar boyu kızak çekmiş bir türden geliyor. Dolayısıyla aslında bir iş köpeği. Ee, onun günün belli saatlerinde e, çok egzersize ihtiyacı var. Koşmaya, e, bir işler yapmaya ihtiyacı var. Onun evde böyle sakin sakin beklemesini istiyorsanız gün içerisinde gerçekten onu ciddi anlamda yormalısınız. Özgürlüğüne çok düşkün olduğu için onunla kayışsız eğitim yapmanızı pek tavsiye etmem. Ee, sınırları ona e, taktığınız uzun ya da kısa kayışlarla öğretmeniz gerekecek. Yine ödülle başlamamız gerekiyor. Eğer ödülü zamanında vermezseniz eğitimi o arada kesip başka şeylerle ilgilenebilir. Çünkü e, liderinden zamanında ve yeteri kadar ödül bekleyen bir köpek. Onunla bir eğitim yapacaksanız kesinlikle aç olduğuna emin olun. Ee, özellikle mama ödülü kullanacaksanız. Zira çok aç değilse o ödüle pek bakmayacaktır. Dolayısıyla sizin istediğiniz derslere pek uyum sağlayamayacaktır. Bu tip köpeklerde sadece mama ödül olarak kullanmamız yeterli olmayabilir. Bu tip fiziksel temasları da çok seven köpekler. Zira soğuk kuzey ikliminde e, işleri bittikten sonra bütün sürü bir araya gelerek koyun koyuna yatıyorlar. Dolayısıyla idarecisine, eğitmenine, sahibine de yakın olmak isteyen, e, onun temasını e, arzu eden bir ırkla karşı karşıyayız.